Merhabalar, bugün yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün bu Köyde Neymiş serisinin yeni bölümünü çekiyoruz. Sizin köylerinizi inceleyeceğiz ama köylerinizi incelemeden önce Klan Savaş Ligi'ndeki durumları biraz göstermek istiyorum. Bu arada gelmek isterseniz çok güzel bir klanımız var. Korkusuz Oyuncu adında geçen lig birinci olarak bitirdik ve bu lige de birinci olarak bitirmeye net bir şekilde adayız diyebilirim. Neden böyle diyorum? İlk günü e, galibiyetle sonuçlandırmış bulunmaktayız. Saldırımı da size birazdan izleteceğim. Son otuz dakika kala Allah'tan girdim, saldırımı yaptım ve Klan Savaş Ligi'ni iki yıldızla kazandırttım. Rakiplerimiz e, diğer rakiplere göre bu arada güçlüydü. E, benim karşımdaki falan güçsüzdü ama bizim karşımdaki arkadaşlar eşitti neredeyse. E, yirmi sekize yirmi altılık bir sonuçla. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından da Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman videoya devam edelim. Savaşı bitirdik. Tek saldırı yapmayan Rex'ti. Rex video izliyor mudur bilmiyorum ama aktif olarak gözüküyordu. O yüzden bir, bir kere daha şans verdim. İkinci gün saldırısını yaparsa, video izliyorsa çok mutlu olurum diyorum. Onun dışında e, ikinci güne geliyorum. İkinci günde karşımızda birinci klan vardı. Hatta halen birinciler. E, onları geçeceğiz çünkü bizden çok daha güçsüzler. Büyük ihtimal bayağı büyük bir üstünlük kazanacağız. Onun dışında üçüncü klana baktım. Ondan da çok daha üstünüz köyler olarak. Büyük ihtimalle e, Kristal Lig ikiden Kristal Lig bire yükseleceğiz. Büyük bir galibiyet alacağız gibi gözüküyor ligde şu an benim için. İlk saldırıyı hemen size izleteyim. Ondan sonra videoya başlayacağım. Bir arkadaşımız galiba e, süperlerle e, yirmi T L atmış yorumlar kısmında, onu gördüm. Teşekkür ediyorum. Video kapağı e, olmalık bir köy bırakıyorum yazmış. Onun köyünü inceleyerek başlayacağım videoya. Bilginiz olsun. E, desteği için de teşekkür ediyorum. Dedikten sonra e, otuz dakikam kalmıştı. Elimde bu ordu vardı. O yüzden hiçbir şey ayarlamadan madalyalarla klan kaleme balon basaraktan saldırıya başladım. Buradan kraliçemi tomruk atarımı atıyorum. Zaten B D birden son iki. Sadece ordum yani elektro falan var. Çok kullandığım bir ordu değil normalde. Öylesine elimde olan bir orduydu. Ama e, üstesinden geldik diyelim. Burada Tomruk Atar klan kalesini çok güzel temizliyor gördüğünüz üzere. Zehir büyüsüne gerek bırakmıyor. Zehir büyümün olmaması benim için bir sıkıntı yaratmıyor. E, bebek ejderha değil, burada yetilerle çok güzel yanda temizlikler yaptım. Burada öfke büyüsü atıyorum ki e, çıkan balonlar iş yapsın ki çok güzel iş yapıyorlar. B D binasının bir vuruşluk canı kalıyor. Şimdi dört X ayı birden var. E, balonları erittikten sonra kraliçe odaklanıyorlar ama öfke büyüsünün etkisiyle beraber kraliçe orada dört X ayını birden tanklayabiliyor. Bir de yetmiş beş seviye olmasında ayrı bir olayı var tabii ki. X R'lerin seviyeleri B D binası on üç seviyesinde değil. Bu da bizim için büyük bir şans diyebiliriz. Burada çoklu cehennemler var.
Kasırga tuzağına yakalanıyoruz. Çoklu cehennemleri meleğe odaklanmadan, meleklere odaklanmadan kraliçenin temizlemesi gerekiyor ama ne yazık ki kraliçe saçma sapan yerlere gidiyor. Burada bekliyorum kraliçenin dönmesini ama duvarı kırdığında direkt geri çağırma büyüsünü kullanıyorum. Oyunun en O P büyülerinden bir tanesi. Kraliçeyi buraya tekrardan atıyorum. Bir tane melek burada büyük ihtimal ölecek ama bir melek ölmesine karşılık burada hem kraliçemizi hem de diğer dört meleğimizi kurtarmış bulunuyoruz. Onun dışında artık alt taraftan buz golemi, e, barbar kral ve koruyucuyla saldırıya başlıyorum. Buradan elektrolarımı atıyorum. Arkasından koruyucu gelecek. Güzel bir şekilde temizliğimizi yapıyoruz. Buraya dondurma büyüsü atacağım büyük ihtimal. Aynen öyle oluyor. Burada, e, şampiyonumun özelliğini basıyorum. Artık öfke büyüleriyle beraber elektroları iç kısımlara sokmaya çalışacağım. Burada üçlü güzel bir dondurma atıyorum. Hava patlatıcı sadece açıktı ama o da çok bir sıkıntı değil. Çünkü gereksiz bir tane elektroma targetlanmış durumda. Bir tane daha öfke büyüsü geliyor. Görünmezlik büyüsü atıyorum. Artık elimde ne var ne yok atıyorum. Koruyucunun özelliğinin kaldığını fark edip onu da basıyorum öyle yokluğa diyelim ve, e, güzel bir yıldız alıyoruz. Zaten rakibimiz B D binası on iki ile hatta bazı yarısı B D binası on bir seviyesindeydi. Savunmaların güzel bir üç yıldız aldım diyebilirim. E, ikinci saldırı, üçüncü saldırıyı bunları da size göstermeye çalışacağım ama bu videoda değil. dört dakika olmuş, köyü incelemeye hemen başlayalım. E, etiketi aldıysam şuradan, e, dediğim gibi bu arada klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu adında bir klanımız var. F G iki klanında bu arada gelmek isterseniz bu klana da gelebilirsiniz. Ziyaret et diyeceğim. E, video kapaklık bir klan demişti. Wow. Evet. E, köy demişti. F G otuz beş yazmış. Teşekkür ediyorum. Buradan screenshot'ımı aldım. E, büyük ihtimal video kapağımız çıkmıştır diye düşünüyorum. Gayet güzel bir köy bu arada. Galiba sırf bize özel bir köy bile açmış olabilir. Veya hazır bir köy de olabilir. Ama teşekkür ediyorum E, güzel yazısı için. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Şimdi üç yüz yirmi yorum arasından bakalım bugün kimleri kimleri bulacağız. Sais geldi. Bu sefer çıkacağım demiş. Birinci yorumu denk gelmiş. Vay be, şansa bak. üç yüz yirmi yorumdan tek yorumumuzun denk gelmesi. Yani üç yüz yirmide bir güzel ihtimal. yüz kırk dört seviye efsane adında bir hesap. elli iki elli altı yirmi bir ziyaret ettiğinin belediye binası on birden on ikiye geçeli. Çok çok da şey olmamış diyeceğim ama etkinlikle beraber duvarlar maxlanmış bile. İksir deposu ağzına kadar dolu, altın deposu ağzına kadar dolu. Gerçi daha yeni sezon bittiği için ondan da dolayı olabilir bu arada. Ee, burada büyücü kulesi yükseltiyoruz. Burada kara iksir sonrası yükseltiyoruz. Büyücü kulesi yükseltiyoruz. üç bir tane inşaatçımız boşta. dört, beş tane inşaatçımız çalışıyor. Bir tane laboratuvarımız çalışıyor. Sadece bir inşaatçımız boşta. Dekorasyonları çok güzel bu arada abi. Ben de istiyorum bunlardan ama işte geçti artık, yenilerini alacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, vallahi zaten ne yapacaksan yapmışsın. Bir tane işçim boşta gözüküyor. Sadece şu boştaysa bunu çalıştırırsan çok güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında sanırım beş inşaatçı birden çalışıyor.
Ee, evet beş inşaatçı birden çalışıyor. beş mi altı mı ya? beş değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, altıncı inşaatçımız çalışmıyor. Onu da çalıştırsaydık çok güzel olurdu diyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum buradan. Ondan sonracığıma ee, şurada bir tane altın deposu yükseltmesi. Şurada bir tane iksir deposu yükseltmesi. Burada da iki tane yükseltme birden yapıyorsun. Ve inşaatçı binası on. Köye baktığımda kaçtım? Belediye binası on ikinin. Belediye binası on ikiye göre de bu arada iyi bir inşaatçı üstün var diye düşünüyorum ben. Daha iyilerini de yapabilirsin. Gayet güzel bir köyün var. Eline sağlık. O bir tane boşta olan işini de çalıştırırsan senin adına çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Dedikten sonra Furkan Talha bir sonraki videoda ben de olayım bari demiş. Üçüncü yorumu denk gelmiş. Şuradan hemen etiketi alıyorum. Furkan'ı zaten bilenler biliyordur herhalde. Furkan'ın köyünü bakalım hatırlıyor muyuz? Evet, biraz internetsel problemler yaşanıyor sanırsam. Hah, geldi güzel. Pekka yüz otuz bir seviye bir B D binası on üç. Bakalım bakalım. kırk dokuz elli bir yirmi beş beş. Ziyaret et diyelim. Ana hesabımı bilmiyorum bu arada. Benim niye internetimde sorunlar yaşanıyor? Burada Kara İksir deposu, Cehennem Kulesi yükseltmemiz var. Kaya Saçar. Oo, T on üçe yeni geçmişiz sanırım. Evet, yeni geçmişiz. iki dört. Güzel zaman geçiş bu arada. Hammer Jam'le beraber beş. E, iki dört beş yükseltme. altıncı yükseltmemiz nerede? altıncı yükseltmemiz de atölye. Bak şimdi çok pahalı yükseltmelerden birisini yapıyor. Cehennem Kulesi çok iyi. Kahraman yükseltmesi yapıyor. Ligde de ise çok iyi. Kuşatma atölye kesinlikle çok iyi. Çünkü Tomruk Atar açılacak. E, Tomruk Atar bildiğiniz üzere en sevdiğim kuşatma makinesidir kendisi. Kara iksir deposu yükseltmesi kesinlikle lazım olan bir şey. Belediye binası ve kaya saçar. Diğer kaya saçarı da hızlı bir şekilde al bence. Eee şeyle beraber, Hammer Jam'le beraber. Onun dışında pahalı yükseltmelerden ne var? Zaten kartal topunu vesaireni yükseltmişsin. Olabildiğince büyücü kulesidir, cehennem kulesidir. Bunları yükseltmeye çalışırsan senin için daha güzel olacaktır. Hazır Hammer Jam etkinliği varken bir de duvarlarını zaten güzel yükseltmişsin bu arada. Ama yine de etkinlik bitene kadar yükseltebildiğin kadar fazla yükseltirsen senin için çok güzel olur diye düşünmekteyim. Burada güzel bir giriş yapmışsın buraya. Burada hem şifa kulübesi yükseltmesi var. Başka bir yükseltme var mı? Sanırım tek bir yükseltme var. İkinci yükseltme yok. İkinci yükseltmeyi de atarsan çok güzel olur. Bir de çok hazır düzen burası. Ve top arabasıyla içinden geçilir burasının. Lav püskürtücü de yükseltmede bu arada iki yükseltme yapıyormuş. Şu okçu kulesini kaldırırsan ve daha kullanılmayan bir düzene geçersen senin için de daha iyi olur diye düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi duvarları etkinlik sürecinde yükseltmen senin için çok ama çok iyi olacaktır diye düşünmekteyim. on beşinci yorum denk gelmiş. B B on üç Hero'lar birazcık emote herhalde şu. Burada biraz farklı gözüküyor. Düşük seviye demiş. Bakalım, e, B B on üç Hero'lar birazcık düşük seviye. Şuradan sosyal. Çünkü ben o yorumu şeyden görmüştüm te-, telefondan. Orada emotlar biraz daha farklı. Serik.
yüz doksan beş seviye belediye binası on üç. Peki yüz doksan beş seviye olup kahramanların, hadi şunu yirmi beş yapmışsın da bunlar niye elli elli üç? Burada bir ş-, fark ettiyseniz aşırı fazla bir şampiyon ayrımcılığı yapılmış. Herhalde arkadaşımız kraliçe değil şampiyon yürüyüşü yapıyor muhtemelen, olabilir. Ee, şimdi burada bir tane top yükseltmemiz var. Tekli cehennemler arkadaşımızın canını sıkıyor olabilir eğer öyle bir şey yapıyorsa, bilmiyorum. Bu arada dalgasına şampiyon yürüyüşü diyorum ama yapılabilir. Ee, koruyucu yürüyüşü yapılıyor. Şampiyon yürüyüşü de neden olmasın. Biraz zor olur ama ee, burada top yükseltmesi var. Onun içinde bir tane burada inşaatçı boşta. Burada da bir tane inşaatçı boşta. üç. iki inşaatçımız birden boşta. Bütün inşaatçılarımız boşta mı? Niye hiçbir şey çalışmıyor? Ee, inşaatçılarımız boştaysa, Tesla ya da tuzak yükseltmiyorsak, e, bir tane inşaatçı dışında bütün inşaatçılar boşta gözüküyor. Kare iksir deposu ağzına kadar dolu. B D binası on üçe geçmişiz ama bayağı bir duvar yükseltmemiz gerekiyor. Ganimet depolarımız ağzına kadar boş. Şimdi ilk yapmamız gereken şey bu kare iksir deposu ağzına kadar dolmuş. Ya kare iksirle araştırma yapacaksın laboratuvardan. Laboratuvarın çalışıyor mu? Bir ona bakabilir miyim? Nerede laboratuvar çalışmıyor? Ya burada laboratuvardan gelip, e, kare iksirle bir yükseltme yapacaksın. Ki yapabiliyorsun bayağı fazlasıyla. E, bu kare iksiri biraz azaltacaksın. E, ve ayrıyetten burada altın deposu, iksir deposu, bunları doldurup birazcık duvar yükselteceksin. Hammer Jam etkinliğini boş geçmeyelim. Mümkün olduğunca duvar yükseltelim diyorum. Fazla yüksek kupalardasın. Bu orduyu da değiştirip daha böyle ganimet kastıma yönelik en azından Hammer Jam etkinliği bitene kadar şu duvarları birazcık yükseltirsin. Senin için daha iyi olabilir diye düşünüyorum ben şahsen. Onun dışında burada Mega Tesla yükseltmesi, artı lav püskürtücü yükseltmesi, iki tane çok değerli yükseltme, artı yıldız laboratuvarında çalışıyor. Ee, inşaatçı binası ona da geçmişsin. Gayet güzel bir köyün var. İnşaatçı binasında ana köyden daha iyi gidiyorsun gibi duruyor bu arada. Umarım inşaatçı binasında böyle güzel bir şekilde ilerlemeye devam edersin. Ama ana köyde o işçiler çalışmıyorsa çok sıkıntımız var. Haberin olsun. Yeni geçtim abi, tavsiye verir misin? elli birinci yorumu denk gelmiş. Vay canına diyorum. Şuradan Mehmet Ali'nin etiketini alıyorum. Videom on bir dakika olmuş. Daha sürem var. Tamamdır. İnceleyebildiğim kadar köyü incelemeye çalışacağım. yüz elli dokuz seviye bir belediye binası on üç, altmış beş, altmış beş, kırk üç. Evet. Şu üçten, e, ve şunların altmış beş olmasından belediye binası on üçe yeni giren bir arkadaşımız olduğunu tahmin ediyorum. Bir ziyaret et diyelim bakalım. Ee, burada bir tane belediye binası yükseltmesi. Yeni kaya saçarlarımız alınıyor. Burada cehennem kulesi yükseltmemiz. Bir tane daha kaya saçarımız alınıyor. dört. Ee, kışlamız yükseltiliyor. beş. Evet, güzel. Ee, başka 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 altıncı.
Altıncı Cehennem Kulesi var. iki, dört, beş. Değil mi? Evet, iki, dört, beş. altıncı nerede? Kuşak makinesi falan mı? He, ordu kamp yükseltiyormuşuz. Tamamdır. Güzel. Şu kışla yükseltmesi güzel bu arada. Erkenden yapılması çok fena sıkıntı bir şey. İki kat süresinin artması. Benim oynadığım zamanlarda dört kışla vardı. dört kışlayı da boşu boşuna yükseltmişiz. Ee, bilenler bilir, eski oyuncular. <laughs> O- Oradan dolayı tek kışla artık biraz sıkıntı oluyor. Güzel yükseltmeler yapmışsın bu arada. Pahalı yükseltmeler, alınması gereken şeyleri almışsın. Burada kışlamız var, cehennem kulemiz var. Gayet tatlı. Şurada bir tane taş kutumuz var. Onu alırsan çok güzel olur. Buraya süsler müsler dizilmiş. Mümkün olduğunda yeni belediye binası geçen arkadaşlara verebileceğim tavsiye. Şu duvarlarınızı hazır Hammer Jam etkinliği varken muazzam bir şekilde yükseltmeye çalışın ve bütün işlerinizin boşta, ay dolu da olmaması için, yani bu depoların dop dolu kalmaması için, beklememek için böyle bir tane inşaatçınızı, böyle düşük seviyeli bir binanız olur ya da tuzaklarınız olur düşük süreli. Onları yükseltirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Duvar yükseltebilmeniz için bomba bile yükseltebilirsiniz. E, ne bileyim hava bombası bile yükseltebilirsiniz. Ama bütün inşaatlarınızı uzun süreli yükseltmeleri bırakmayın eğer duvar kasmak istiyorsanız. İnşaatçınızı tamamen boşta bırakmanıza da gerek yok. Böyle bir günlük ya da sekiz saatlik, on altı saatlik, bir gün on altı saatlik falan filan yükseltmeler olabilir köyünüzde. E, o kadar sürede depoları fullleyemeyeceğinizi düşünüyorsanız ki on dört milyon falan filan kolay fullenmiyor sonuçta. Özellikle iksir kullanmıyorsanız e, o yükseltmeleri yaparsanız sizin için güzel olur diye düşünüyorum. Yeni belediye binası geçen arkadaşlar Hammer Jam etkinliği bitmeden mümkün olduğunca duvar yükseltmelerini tavsiye ediyorum diyeyim. İnşaatçı üstü kısmında burada güzel dekorasyonlarımız var. Bir tane ezici yükseltmesi, bir tane şifa kulübesi yükseltmesi. Buraya da bırakmamış olman ve geliştiriyor olman gayet güzel. altıncı inşaatçıyı almış olmana rağmen tebrik ediyorum. Ee, inşaatçı üstünde devam ettirdiğin ve geliştirdiğin için dedikten sonra sonraki köyümle devam edeceğim. Şuradan şunu ver bakalım. Ee, B B on iki köyüme bir bakıver kardeş. İki hesabı, iki hesabım on dört. Ee, on dördüncü yorumu denk gelmiş. Herhalde ikinci hesabım demek istiyor orada. Nokta işareti yok ama bir bakalım. İkinci hesabı belediye binası on dört. Ara dedikten sonra e, Liberty Walk yüz kırk üç seviye bir belediye binası on iki elli yedi altmış otuz iki. elli yedi altmış otuz iki. Tamam. Bir bakalım, ziyaret et de bakalım. Alınan mülkler üç bin sekiz yüz falan filan. Bir şeye bakabilir miyim? O internet ne böyle ya? kırk dört kazanılan saldırı, tamamdır. İkinci hesaba göre fena değil bu arada. İki tane hava savunması yükseltmesi var. üç dört tane hava savunması yükseltmesi var. Bir tane çift top yükseltmesi var. Güzel. beş tane yükseltme birden görmek Tam da dörde hava savunma güzel yükseltmelerden. Bence gayet tatlı. Bir tane inşaatçımız boştu. Onu da e, bence hallederiz. Kara iksir deposu ağızlarına kadar dolu. E, ligden dolayı olabilir. Bu kara iksir deposunun dolu olduğu zamanlar, lig zamanları vesaire. Kara iksirinizi mutlaka ne bileyim e, laboratuvar kısmı olabilir. Altın bilet alıyorsanız burada e, başkent puanı için harcayabilirsiniz kara iksirleri ya da buradan süper birlik açmak için harcayabilirsiniz. Ama bu kara iksirleri bir şekilde harcamanızı tavsiye ederim. Boşuna gitmesin. E, belediye binası on dört senesi falan da işte petlere basarsınız. Dolu olması bence güzel değil. E, ganimet kasarken veya ganimetler gelirken boşa gidiyor. O yüzden bu kara iksirlerinizi harcamaya çalışın bu zamanlarda. Onun dışında duvarlarımız e, belediye binası on iki iyi yükseltmişsin bu arada duvarlarını. O konuda da tebrik ederim. Bence e, ikinci hesabınsa ikinci hesaba göre çok iyi geliştirdiğim bir hesap diyebilirim. Burada pek kolay süper okçular var. Bilmiyorum tam olarak nasıl bir ordu kullandığını ama herhalde kraliçe yürüyüşü yapıyor. Süper okçular falan filan da var. Pekkalı mekkalı, bebek ejderhalı. Genelde benim pek görmediğim, hatta herhalde ilk kez gördüğüm ordulardan bir tanesi diyebiliriz. Burada güzel bir dekorasyonumuz var. Çoklu havanımız var. Başka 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 bir tane çoklu havan yükseltmesi, bir tane de burada savaş helikopteri yükseltmesi yapıyoruz. İki tane yükseltme birden yapıyor olman inşaatçı üstünde altıncı inşaatçı almış olmana rağmen benim gözümde çok değerli. Burayı da geliştirmeye devam edersen ve ileride güzel bir düzen yaparsan iyi yerlere gelirsin diye düşünüyorum açıkçası ben dedikten sonra e, son bir köy daha incelemeye çalışacağım. Bakalım kim gelecek. Abi incelediğin için teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim. Adem'in köyü geldi son olarak. Adem zaten herhalde her videoya yorum yapan arkadaşlardan bir tanesi. Okuyorum da yorumlarını. Şuradan etiketi yapıştırdım. Ee, yüz yirmi üç seviye D S T Adem. Daha önce iz-, incelemiştim zaten büyük ihtimal şu hesabı. Ee, elli dört elli dört yirmi üç bir ziyaret et diyelim bakalım. B D binası on iki daha yeni geçilmiş B D binası on iki. Yani hesaplarından birisi olabilir, bilmiyorum. Ee, B D binasını maxlıyoruz. Burada iki tane büyücü kulesi var. Bir tane kara kışla var. Bir tane işçimiz boşta. dört beş tane yükseltme oldu. Şu boşta işçiyi de sayarsak. Bir tane daha inşaatçımız çalışıyor olması lazım. O da atölye kısmında çalışıyor. Güzel, kaya balonunu açıyor sanırsam. Ee, kara kışla yükseltmesi var dedik. İki tane büyücü kulesi çok güzel. Belediye binası. Bir tane işçim boşta gözüküyor. Ee, bu işçiyi dediğim gibi duvar yükseltmek için kısa süreli işlerde de çalıştırabilirsin. Bir de şu, e, taş kutusunu alırsan senin için güzel olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında hmm, Yan hesabın gibi duruyor ama e, zaten kara iksir kastıkça kahramanlarını yükselt. E, özellikle Barbar Kral Kraliçe, bunları altmış beşinci seviye çıkartmak önemli diye düşünüyorum. Koruyucu bir şekilde yükselir. İksir kasmak kara iksir kasmaktan daha kolay diye düşünüyorum. E, bunları yükseltirken bir yandan da işte ganimet ordusuyla beraber ejderha balon değil de birazcık daha düşük kupalarda daha güzel ganimetler kasabilirsin diye düşünüyorum. Onun dışında herhalde ha- hesabın yani yan hesap gibi duruyor. Bilmiyorum, hani hesap da olabilir ama gayet iyi bir hesap diyebilirim. Ee, onun dışında inşaatçı üstünde de bu arada iyi. Ee, baktığımda burada hem dev top yükseltmesi yapıyoruz. Burada oha, şelale su birinkisi, büyük kök, büyük su birinkisi, üçü de neredeyse dip dibe çıkmış. Ee, yıldız laboratuvarı bile çalışıyor burada. Ee, bir tane yükseltme yapıyorduk. İkinci yükseltmeyi yapıyor muyuz? Dev top dışında bir yükseltme sanırsam yok. Göremedim ben. Şöyle bir daha bakayım. Evet, dev top dışında bir yükseltme yok. Onu da bir ara çalıştırsan ya da belki tuzaklarda çalışıyordur. Tuzakları da çalıştırsan çok güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında gayet güzel ve mükemmel bir köyün var diyebilirim. Benden bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada keşfetine düşüyorsam, izliyorsan, buraya kadar izlediysen ve halen abone olmadıysan bir abone olursan çok mutlu olurum. Onun dışında videoya da like atmayı unutmazsanız like attığınızda beni desteklemiş oluyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yarın on sekiz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.